Kalp için olumlama. Sevgili kalbim, seni çok seviyorum. Hiç durmadan, üşenmeden ve yorulmadan benim için çalışıyorsun. Sana teşekkür ediyorum. Bana sunulan sevgiyi sevinçle kabul ediyorum ve kullanıyorum. Ve ben, bende var olan sevgiyi sevinçle ve özgürce veriyorum. Kalbimdeki duyguları sevgiyle kucaklıyor ve ifade ediyorum. Gülmem gereken yerde gülüyor, ağlamam gereken yerde ağlıyorum. Her ikisinin de kalbimi güçlendirdiğini biliyorum. Kalbimi sevgiye açarken kendimi hayatın bolluğuna ve bereketine de açtığımı biliyorum. Böyle yaptığımda yaşamımı güvenle sürdürüyorum. Sevgili kalbim, sen benim için en önemli olan şeyi, kanı bütün bedenime pompalıyorsun. Bedenimin en ücra köşesine kadar. Kalbim, seni seviyorum ve sana teşekkür ediyorum. Her zaman kalbimi aklımla arıtır ve temizlerim. Kin, nefret gibi duyguları orada barındırmam. Bu tip duyguların kaynağına gider, onları arıtırım. Kin ve nefret demir üzerine inen pas gibi kalbimin yeteneğini köreltir, beni duygusuzlaştırır. Bu duygularımı öncelikle kabul ediyorum ve dönüştürüyorum. Kalbimi seviyorum ve onu sevinç ve şükür duygusuyla şarj ediyorum.